İlk olarak AutoCAD Mechanical'ın kullanıcı arayüzüne bakalım. AutoCAD Mechanical'ı başlattığınızda uygulama penceresiyle çizim alanını görmektesiniz. İşte bunlar kullanıcı arayüzünü oluşturur. Eğer AutoCAD kullanıcısı iseniz bu iki arayüzün de birbirine çok benzediğini fark edeceksiniz. Eğer AutoCAD'e yeni başladıysanız da komutlara çok hızlı ulaşabileceğinizi göreceksiniz. Şimdi biraz bakalım. Kullanıcı arayüzü şu elementlerden oluşur. Çizim alanında çiziminizi yaratırsınız. Bu alanın hemen üzerinde ise şerit menü yer, yer alır. Burada komutlara ve araçlara ulaşabilirsiniz. Bu menü sekmeler ve panellerden oluşur. Ancak komutlara ulaşmanın tek yolu bu menü değildir. Aşağıda gördüğünüz komut satırından da komut girişi yapabilirsiniz. Bunlar AutoCAD Mechanical'ın kullanıcı arayüzünün temel taşları. Dosyalara uç-, ulaşmak, açmak ve bunları kaydetmek için uygulama düğmesini kullanabilirsiniz. Eğer belirli bir komut arıyorsanız onu burada aratabilirsiniz. Şimdi de şerit menüde komutların nasıl organize bir şekilde yer aldığına bakalım. Home sekmesinde en çok kullanılan komutlar yer alır. Örneğin buradan nesne çizim komutlarına ulaşabilir ve anında ölçü ekleyebilirsiniz. Dikkat ettiyseniz bir sekmeden bir diğerine geçmem gerekmedi. Eğer diğer komutları arıyorsanız o zaman onlar için diğer sekmelere bakmamız gerekecek. Şimdilik bu daireyi silelim ve videomuza devam edelim. AutoCAD Mechanical ayrıca AutoCAD'de olmayan özellikler ve araçlar da içerir. Bu araçların ve özelliklerin amacı mekanik tasarımı gerçekleştirmektir. Örneğin Content sekmesinde AutoCAD Mechanical'a özgü birçok araç göreceksiniz. Burada bir cıvata bağlantısı yerleştirebilir, delik açabilir ya da diğer mekanik işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. AutoCAD Mechanical, AutoCAD tabanlıdır. O yüzden birçok ortak komut görüyorsunuz. Fakat bu ortak olan komutların bazıları geliştirilmiş durumdadır. Bu geliştirmenin amacı mekanik çizime daha fazla hizmet etmeleridir. Şimdi Home sekmesine geri dönelim ve burada dikdörtgen komutuna bakalım. Dikkat ederseniz burada birçok farklı dikdörtgen çizme komutu yer alır. Hatta bazı komutlarda eksen çizgileri de otomatikman yer alacaktır. AutoCAD Mechanical'da çalışma alanınızı da değiştirebilirsiniz.
Bunu yapmak için burada görmüş olduğunuz düğmeye tıklamanız yeterlidir. Buradan yaptığınız seçime göre çalışma alanı değişir. Diyelim ki menülerle ve araç çubuklarıyla çalışmayı tercih ettik. O zaman Mechanical Classic'ı seçin ve çalışma ortamınız burada gördüğünüz gibi olacaktır. Şu ana kadar gördüklerinizden muhtemelen hissettiğiniz AutoCAD Mechanical aslında AutoCAD ama fazlası var.